Az önce bir tane adı yanımdan böyle sıfır geçti. Sonra ön kaldırarak gitti falan. Videosunu koymayacağım çünkü videosunu koyunca eşi dostu geliyor. Ne oldu? Korktun mu? Motor sürme o zaman bilmem ne. Abi bezdim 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 ya. Abi gidin arabaların sağından solundan geçin, 150 ile 160 ile yardırın. Abi hiç umurumda değil de motorcuya yapmayın, yapmayın. Arabaya yaptığın zaman bir tek kendini tehlikeye atıyorsun. Ama bana yaptığın zaman beni de tehlikeye atıyorsun. Bir de gelip videonun altına sen yapamıyorsun, sen kıskanıyorsun. Abi ben bu yaşıma kadar 50 tane beceri geliştirdim. Hepsinde de ortalamanın üzerinde bir noktaya vardım yani. Bir tane ön kaldırmayı öğrenemeyecek kapasitede bir adam değilim. Canım istese öğrenirim. He sen o kadar cesur değilsin, onu kıskanıyor dersen. Sizinki cesaret değil abi. Sizinki kendinizden başka kimseyi umursamamazlık. Hiçbir sorumluluğunuzun olmaması. Adamın evini anası babası geçindiriyor. Ben çalışarak aldım motoru diye kendini sorumluluk sahibi zannediyor. Salakları. Git kendi kendine bir köşede geber. Dikkatli, temkinli motor süren benim gibi insanların hayatını niye tehlikeye atıyorsun? Ben de bazen yer yer kendime göre tehlikeli hareketler yapabiliyorum. Ama bugüne kadar ne bir bisikletlinin, ne bir yayayı, ne de motosikletlinin hayatını tehlikeye atmadım. Risk aldığımda biliyorum ki sadece kendi hayatımı tehlikeye atıyorum o an. Bu kadar olunmaz ya. Haddi hesabı sınırı vardır o yani. Biz ölmeyi göze almışız. Git kendi kendine al ölmeyi göze. Bir de biz böyle seviyoruz diyenler var. E ben de kılıç kullanmayı seviyorum abi. Sokağa çıkıp vurayım mı insanlara kılıçla?